Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız hadi videoya. Bu videoda 10 tane kupa mega kutusu açacağız. Doğru dedim mi bilmiyorum, yok. Mega kupa kutusu açacağız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. 10 tane açacağız, evet. Ben açmadım 2 gündür video çekeceğim diye. Ben en azından güzel bir şeyler bekliyorum. Hatta 100 elmas istiyorum gelirse. Kaç yazdı? 12 mi? 12 yazdı, tamam. Hala şansımız var güzel şeylere. Yok, vermedi. Ne geliyor?
Time to show the kids how it's done.
Sen. Ben bu kostümü çıkardım diye hatırlıyorum. Tamam arkadaşlar, direkt ikinci hesaba geçelim. İkinci hesaptayız arkadaşlar. Burada da mega kupa kutusu var. Hadi be, güzel yaz. Aha. Bunun sesi niye değişikti? Güzel bir şey mi geliyor? Mücevher atma ya. Seni. Hep ender veriyor. Ben 100 elmas bekliyorum bu videoda. Üçüncü hesaba geçelim.
Wanna fight the Fanny?
Geldik arkadaşlar. Üçüncü hesaptayız. Mega kupa kutusu. Hadi be. 100 elmas atsa ne güzel olur. Sağ gözüne tıkladım. 12 yazdı, tamam. Mücevher. Arkadaşlar 100 elmas. 100 elmas atsın dedim ve attı arkadaşlar. Şoktayım. Ana hesabı atsa güzel olurdu ama. Cidden bayağı iyi oldu. Bir tane daha gelir mi? <laughs> Geliyormuş bir de, düşünsenize. Arkadaşlar 100 elmas attı. Şoktayım. Bu hesapta 100 elmas ne arar be? Mecha kostüm alırdım da yetmiyor. Yan hesabımda arkadaşlar 100 elmas. Yok. Dördüncü hesaptayız. Hadi yine sağ gözüne tıklayalım bence. Hemen sağ gözüne tıkladım. Tamam, yine 12 yazdı. 100 elmas gelir mi? 3 elmas. Yok, gelmedi. Niye durmadan bu kostüm veriyor tavşan Penny? Arkadaşlar o 100 elmasın şokundayım hala. Arkadaşlar bu 5. hesap galiba. Ben sağ gözüne yine tıklayacağım. Belki yine 100 elmas atar. 13 yazdı ilk defa ve 12'de yanıyor. Sen.
Time to show the kids.
Mücevher mücevher. Yani iki kostüm verdi galiba. Evet, iki kostüm verdi. En az kaç yazıyor ya? Onu bilmiyorum. En az kaç yazıyor? Oo, buradan da kostüm.
Surge Lightyear.
Tamam, şimdi direkt öbür hesaba. Buna da bir 100 elmas atar mı ya? Şimdi rastgele tıklıyorum. 12 yazdı. Arkadaşlar. Bu ciddi olamaz. İki kere 100 elmas. 100 elmas atar mı diyorum. Atıyor cidden. Ve onda yanda. Bul kostümü. Bu en şanslı kutu açılımı galiba. Yine 100 elmas. 117 elmasımız oldu. Çok garip. Acaba 2 gün beklettim diye mi oluyor bilmiyorum ama. Bundan da 100 elmas atsın yani, oha diyeceğim. Yani bayağı şoktayım şu an. Yine açtım. 12 yazdı. 3 elmas, 3 elmas, tamam. Yine 100 elmas atacak diye korktum. Ne oluyor diyecektim. 100 elmas atsın diyorum, atıyor. Yani nasıl bir şans arkadaşlar. Ve bu da yan hesaplarıma atıyor. Hadi buna da 100 elmas. 600 kupa şu an. Bakayım 100 elmas atar mı? Bence atmaz. Tamam, atmadı o. Ne geldi? Barley.
I'm ready to serve.
En komiği de şey, 1000 kupalı hesaplarıma 100 elmas atıyor. Ana hesabıma atmıyor. Bu Surge Işık Yılı da her hesaba geliyor şu an, niye bilmiyorum. Acaba hızlı tıklayınca 100 elmas mı atıyor? Yine hızlıca tıklayacağım. Tamam. Yok, atmadı. Ben sağ gözüne bir daha tıklayacağım. Sağ gözünde de bir şey var galiba. Sağ gözüne tıklıyoruz. Yine 100 elmas atarsa yani. Yuh derim. Hadi bakalım ne geliyor.
Mücevher, mücevher, elmas. Tamam, atmadı atmadı. Abarttık biraz.
I could do this.
İki kere 200 elmas attı diye, yani 200 elmas attı diye durmadan 100 elmas bekliyorum. 10 oldu arkadaşlar ama ben bu hesapta da açmak istiyorum. Çünkü hesap 91 kupa. Edgar'ı veriyor ya. Edgar bir git.
I could do this if I wanted to.
Yani bu hesaba da 100 elmas atarsa yuh derim. Açıyorum. 91 kupalık hesap. Atmadı ya. Atmadı arkadaşlar. Evet, atmadı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.